Gelenleri yapıyorum. Bir tanesi bu, bir tane emoji bu. Diğeri bu. Diğeri ise bu. Diğeri ise bu. Bu. Şimdi bu üçünü karıştıralım. Hadi şunları birleştirelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu da böyle oldu. Yani ancak böyle yapabildim. Başka bir şekilde olmuyordu çünkü. Evet, şurada hala bir eksiklik var. Yani bunun farkındayım. Ama çok zor yaptım. Çok zor oluyor hareket. Bayağı emek harcıyorsun yani. Bu emek harcamamızın üzerine bir like atar mısınız? Şunun kırmızı gözleri için, şunun melekliği için bir like alırım. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ücretsiz bir şekilde like ve abone ve yorum attıysanız size ayrı bir çok seviyorum. Her neyse arkadaşlar. Bay bay.